Evet arkadaşlar, belki de Türkiye'nin en büyük döneminde Fendt dokuz yüz kırk iki Vario. Evet arkadaşlar, tekerin büyüklüğü kaç metre? Yusuf iki metreden fazla herhalde ya teker.
Ne öyle bir benimle kıyaslarsak
Kaç boyun? bir yetmiş. Teker iki metreden uzun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oğlum buna insanlar, şş, buna insanlar nasıl ekipman takıyor dayı?
İşte biz de onu merak ediyoruz. Bizim boyumuz kadar arka şey var, demek ki bunun şeyi de daha büyük.
Kim bilir ne çek,
Bunu takmak daha zor.
ne çekiyor, ne iş yapıyor dayı bunlar ya. Ya bakalım, arkada bir açık Fendt gördük arkadaşlar. Ee, inşallah bize binmemiz olur. O ön pistonlu. Kaç bu? dokuz bin şey, Fendt üç yüz on dört varıyor. Oğlum ön kol diğer traktörlerin arka kollarından kalın.
<laughs> Doğru. Kaç beygir bu da bu? üç yüz on dört diyor.
Yok mu bir anlayan adam sorsak? Bir sorun lan, demin nasıl sorduk yine sorun. Evet arkadaşlar, Fendt de gelmiş. Bunu da göstermek istedik. Bu da e, bayağı güzel bir motor. Bu da galiba önünde ot pişme mi var, öyle bir şeye benziyor. Bu büyük ihtimal yüz kırk yüz elli beygir olabilir. Ee, dış görünüm böyle. Tekerler dört yüz seksen altmış beş yirmi dört jant. Ee, arka tekerlerimiz beş yüz kırk altmış beş otuz sekiz jant diyor. Ee, arkası bunun biraz daha yakın arkadaşlar. Ee, tek kol mu indir kaldık bak acaba şunlarda? Herhalde kolları indirip kaldık mı ki bunlar ne anla- Ha şu sağ sol da değil. Bir değişik sistem var. Kuyruk mili. Bir binebiliyor muyuz lan? Kim ilgileniyor?
Herhalde bu
Aç bakayım. Binem lan sorudan.
Gitti lan. Bir şey var bu.
Kilitledi mi? Demek ki herkes binemiyor bu traktörlere arkadaşlar. E, traktörün ön görüş açısı falan, led sistem e, gayet güzel olmuş. Piston kalınlıkları da güzel. Burada da üç yüz on üç var diyor. Bu da üç yüz on dört var diyor. Bunda ön piston yok. Bunda ön pistonlar var.
Evet Yusuf. Pardon abi.
Alttaki lastik, üstteki boya.
Ne dedin hocam?
Boyayı çıkarma.
Beğendin mi demek istemiyorum. <laughs> Beğenilmeyecek bir şey yok değil mi?
Abi beğenmeyecek
Bak bunun iç dizaynı çok güzel ha. Kyoto'dan daha güzel.
İç dizaynı mükemmel.
Dayı dünya markası bu ama.
Ben olacak o kadar.
Al git bari lan Yusuf. Bedava mesela gider mi Afyon'a kadar?
Bundan mı?
Ee, bineceksin gideceksin.
Gider miyim lan?
Mazotu doldur. Ama iki üç defa anca gideriz herhalde değil mi?
Vallahi iki işte bu yaka. Oğlum bunlar bütün traktörleri açtırıyorlar herhalde. <laughs>
Lastik.
Evet arkadaşlar. Valtra ile aynı yerden bir de Valtra'lara geçelim.
Adana'dan gelmiş ağadır bunlar.
Parça parça çekmiyorum. Aynı videoyu Valtra'yı da eklemişler. Valtra'lar da yan yana arkadaşlar. Bir bakalım açık varsa binelim. Ee, böyle teker kalınlığına bak ha.
Şeyden
Evet arkadaşlar bu Valtra'ların da görünüş, görünüşüne hastayım abi.
Valtra da güzel vallahi helal.
Şunun görünüşüne bakar mısın ya? Beyazı ayrı.
T S on altıdaki Valtra değil mi?
Aynısı.
Nerede ki?
T S on altı.
Ee, var mısın mı?
İlk traktörün bu oluyor ya.
yüz otuz beş beygir herhalde. Oğlum diğerin, diğerinin yüz kırk beygirinden büyük lan.
T S.
Diğerinin yüz kırk beygirinden büyük.
Evet, diğer yüz kırk beygir.
Et blue falan her şey var bu traktörde.
Hep var. Traktörün boyu Şükrü'nün kafası kadar. Böyle arabadan gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, buna ekipman takmak gerçekten zor.
Valtra'nın arka çıkışı. Şey yok dayı bunda. Eksi yanı. Nerede şu indi kaldık.
He, o yok.
Değil mi? Bir de lamba kocaman traktöre.
Vardır belki ha.
Şunu da bir kaldıran pistonlu bir sistem yapsalar çok güzel olacak. Buradan çağrımızdır.
Lan abi bu ne?
Şükrü, çağrı et. Bunu
Hey.
Pimli mi ne bu ya?
kaldıracak şey yapalım.
Evet.
İnsanlar bu kadar yorulmasın.
Pi, endeki pim endeki.
Bunu sökmeye kalkmaya.
Orası pim evet.
Otomatik sistem yaptırma.
Valtra'lar
Var bakıyor var lan da nasıl uzanacak oğlum adam bu?
<laughs> oraya adam nasıl bir eşekti?
O ne ya?
Herhalde dayı bunları iki buçuk metre uzunluk ile mi alıyor, ne yapıyor?
Alacak adam uzun olacak yani.
<laughs> Bunlar T S on altı gibi.
İçine açtırdılar da. Arkadaşlar süspansiyona bakın.
T S on altıdaki gibi bir diyor ki.
Gayet büyük. Kutlucan diyor.
Süspansiyonu güzel lan.
Kutlucan Ankara'da mıydı dayı?
Güzel lan.
He?
Süspansiyonu bak.
Salla bakayım.
Onu salladım hemen sallanıyor.
Hakikaten kabinde süspansiyon olarak gayet güzel.
O daha da güzel ama.
Aynen teker, oğlum tekere bak bizim.
Bir şey çok mu?
Bu bunlar adamlar kaçlı pulluk takıyor ya.
Herhalde ondur, sekizdir, yedidir.
Tepelenmez bilen. Gayet güzel. Üç basamakla çıkılıyor motora. Arka tekerlerde ağırlık yok. Ali nerede?
Oğlum ben azıcık gidelim de makine gezinelim lan. Makineye bakalım onu.
Gezelim dayı, oraya da gezelim.
Hadi daha
Karnım açık ya benim. Gel bakalım.
Şunun içine gireceğiz. Adamlar izin aldım.
Dur bakalım şu an. Geç.
Bilmem. Geçiyoruz. Biniyoruz abi. Ee, destek olmak ister misin abi? Genel <laughs> bilgi. Gel abi. Gel istersen sen geç abi. Videoya çıksan sıkıntı olur mu?
Yok yok, geç sen.
Tamam hadi geç. Gel abi.
Yapma. YouTuber yapma bana, aman gözünü seveyim.
Tamam abi, motoru çekiyorum.
Sevmiyorum o şeyi.
Evet abi.
Çek.
Sen çekmiyorum, anlat, anlatabilir misin? Motor mesela kaç beygir? Ee, WALTRA ile Fendt yan yana.
WALTRA G yüz otuz beş serisi.
Evet.
Versu modeli. Tamamen dolu bir modeli.
Evet. Uydu bilen var mı bunda abi?
Ee, uydusuz, uydu yok.
Uydu yok.
Ekstra uydu takabiliriz, sorun yok.
Evet.
Ee, uydusunda. Ee, yüz otuz beş beygir.
Euro beş motor mu bunda da?
Ee, maksimum gücü yüz kırk beş beygir.
yüz kırk beş beygir.
Nominal gücü yüz otuz beş beygir.
Evet abi.
Ee, Power Shuttle'lı. Power Shuttle'lı bir traktörümüz.
Evet.
Ee, şöyle direksiyonu indirebiliyorsun.
Evet. Evet.
Power Shuttle'lı. Görsel olarak ekranımız. Ee, sonra ekranımızda e, yakıt, e, hararet e, dijital olarak görebiliyorsun.
Gayet güzel.
Viteslerimizi görebiliyorsun.
Evet abi.
Ee, ekstra orada bir on üçlük terminalimiz var. Ee,
Bundan ne görüyoruz abi? Kamera sistem falan mı var?
kamera sistemini de görebiliriz. Hidrolik e, basınçları da kontrol edebiliriz.
Her şeyi görüyor.
Ee, e, sonra istediğimiz özellikleri atayabiliriz, kullanabiliriz yani.
Evet.
Cruise kontrol de yapabiliriz.
Şurası gayet kalabalık ve
Evet. Burada joystick, joystick kolumuz var, kullanma. Joystick kolumuz üzerinde vitesleri yükseltme, alçaltma.
kaç vitese sahip bu abi?
Ee, kırk sekiz ileri kırk sekiz geri vitesimiz var.
kırk sekiz ileri, kırk sekiz ileri.
altıya bölüyor. E, Versu altı modeli.
Anladım.
E, şurada e, hidrolik jantlarımız var.
Hidrolikler mi? Evet abi.
E, burada atadığımız düğmelerimiz var. Çift çeker, e, diferansiyel kilidi otomatik ve manuel olarak. E, ondan sonra
Şey mi? Derinlik ayarları mı bu abi?
evet, derinlik ayarlarımız var.
El gazı mı o da?
El gazımız var.
Gayet küçük.
E, P T O'yu çalıştırma.
<laughs>
Devirleri ekrandan seçebiliyoruz.
Evet.
üç devrimiz var. beş yüz kırk beş yüz G bin devir diye.
Akıllı hafıza bilen var mı bunlarda abi?
Efendim?
Akıllı hafıza kaydediyor hani mesela bak, var değil mi onlarda da?
Tabii tabii var. Var. O da var. O da var.
Traktörün kabini gayet geniş arkadaşlar.
Evet. Klima e, düğmelerimiz.
Teybimiz.
Teybimiz.
Şurası bütün olmuş. Güzel bir görünüm açısı olmuş.
Evet. Bu sunroof'umuzu alıp güneşlik yapabiliriz.
Yani kapanabiliyor.
Kapanabiliyor.
Şey mi abi, bu Kutlucan Ankara'dan mı geldik?
Evet.
An
Kutlucan Ankara, Konya'da da var şubemiz.
ha, Konya'da da var. Bir, sanki Ankara'da bir görmüştüm de o yüzden sordum.
Konya'da da var. Evet. Ankara, Konya, e, Aydın Söke, Tekirdağ, Çorlu şubelerimiz var.
Biz biz de Afyon'dan geldik abi. Sağ ol bilgilendirdiğin için.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, yavaştan inelim. Siz de kilitliyorsunuz. Bunları niye kilitliyorsunuz abi, sormasayım? Bunları neden kilitliyorsunuz?
Çok oynuyorlar abi. Evet.
Oynuyorlar değil mi? Bir de dijital olduğu için diğer diğer traktörlere göre sıkıntı mı?
Sıkıntı yani. Aynen. Sıkıntı yani.
Evet doğru. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Fiyatlar ne kadar abi buna?
yüz otuz yedi bin euro.
yüz otuz bin euro.
yüz otuz yedi bin euro.
Ona özel yüz otuz bin euroyu da şöyle
Bunun için değil mi abi? Tamam abi. Evet arkadaşlar, fuara özel yüz otuz yedi bin euro.
yüz otuz yedi bin euro.
Çarp bakayım kaç para ediyor lan?
T L bazından kaç para ediyor bu bakalım. kırk iki lira euromuş herhalde.
Ee, şuraya gelmişken devam edelim arkadaşlar. <laughs> Oğlum benim anlamadım. Buraya adam iki metre mi nasıl uymaşacak ya?
beş milyon yedi yüz elli dört bin lira. T L bazından beş milyon yedi yüz elli dört bin T L'ye bu traktöre sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir biçer de alınabilir bu fiyatlara diye düşünüyorum. Yusuf nerede Ali?
Bu beş milyon T L ise diğer fiyatı on iki on üç milyon lira olabilir.
Evet.
üç motor üç milyon dokuz yüz.
Kaç?
Bu.
üç milyon dokuz yüz.
Hangisi?
O Kioti yüz otuz
Kioti mi? Evet.
Yani boş ver ki o
Onu ben o zaman etiketleyeyim. üç milyon dokuz yüz bin lira. Bu da beş milyon yedi yüz bin lira.
yedi yüz elli dört bin lira.
Aynı belki arkadaşlar. Kioti üç milyon yedi yüz elli bin lira. Diğer videoyu izleyenler arkadaşımız öğrenmiş şimdi. Buna da beş milyon yedi yüz elli dört bin lira gibi bir fiyatı var. Fuara özel. Fuara olmasa demek ki altı milyon civarları mı artık? Bilmiyorum ne kadar olduğunu. Hadi buradan da gidelim Yusuf nerede?
Evet arkadaşlar, buradan da gidiyoruz.
Baltra'dan geçiş yap abi. Pert.
Maltepe'ye geçiş yapıyoruz.
Kapat.
Görüşürüz. Hepiniz takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.
Abone. Evet kapattık. Evet abi.
Zaten sen çekin.
Ne yapmış adam? Çekindim ben.
Senin YouTuber'la fotoğraf çekin.
Adam hakkını vermiş değil mi dayı?
Hakkını vermiş ha.
Beşer Massey'in gibi. <laughs> Massey'le pembe çıkamasın lan bundan sonra ortalık.
<laughs> Pembeye dönmez.
Ama videolarda gözükenden daha da güzel ya. Baksana abi. Adam özenerek yapmış ya.
Bilmem ben bunu izlemiyorum ya. Kimmiş bu adam?
Yani YouTube'a video atıyor. Ben birkaç denk geldim de.
Gel.
Motorun her, her tarafını kaplamış. Evet gördüğünüz gibi.
Sevgilin tarlaya babam yok.
Çizgili tarlaya babam ben önermiyor diyor. Sivas'tan geldi ya motor.
Yürüye yürüye.
Lan Sivas şey bayisi bunlar ya.
elli sekiz abone. Yok lan o oğlan Sivas'ta.
Masayı bayiler. Ha.
O Nihat Kaya mı ne var bak orada millet fotoğraf çekiniyor. Hadi uzaklaşalım artık buradan. Arkadaşlar drone'u kaldırdık. Drone nerede lan?
Kaldırdık durumu.
Vallahi uçuyor. Drone videosunu ekleyeceğiz inşallah. Yasak değil bilmiyoruz. Janti manti çekiyor Yusuf arkadaşımız şimdi bir şeyler yapıyor.
Dur bak yukarıya iyice bir bakalım bir.
Nerede lan?
Lan sinyali minyali kesene gitti.
Yok abi, görmüyorum.
Evet ışıkları açmışlar jantinin şeyin. Mükemmel. Bizim drone kalktı da kim bilir nerelerde.
Orada orada.
Nerede dayı? Göremiyorum ben ya.
Güneşten görünmüyor.
Yusuf drone nereye gitti? <laughs>
Nerede lan?
Evet. Daha bak oraya gitmiş. Evet arkadaşlar genel olarak bu uçuş alıyoruz. Videoyu ekleyeceğiz sizler için. Çok da gitme sinyal minyal kesen adamım. Buraya yasak galiba.
İndir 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 kaldır gel.